Herkese merhabalar. Tarot Naz ben. Ağustos ayı burç yorumlarıyla sizlerleyim. Şimdiki burcumuz Akrep ve yükselen akrepler. Ağustos ayında sizleri neler bekliyor, nelerle karşılaşabilirsiniz, yapmanız gerekenler, yapmamanız gerekenler konusunda öngörülerimi her ay olduğu gibi bu ayda sizlerle paylaşacağım. İnşallah her şey güzel bir şekilde ilerlesin, hayatınızda güzellikler aksın. Eğer ki kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı aşağıdan teşekkür butonundan da teşekkürlerinizi iletmeyi unutmayın efendim. Akrep ve yükselen akrepler, hadi bakalım sizin gündeminiz neymiş Ağustos ayında? Hemen bakalım. Enerjiler neleri verecek size? Sert bir <laughs> Ağustos ayında vallaha <laughs> akrep ve yükselen akrepler çok ciddi anlamda bir bitiş, bir sonlanış yaşayabilirsiniz. Bakın şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum ama hem ölüm kartı hem yıkılan kule kartı beraberinde. Bir şeyler yıkılmış, sonlanmış, bitmiş. Bitmediyse de can çekişiyordur. Ağustos ayında bitecektir akrepler. Ama bu sizin hayrınıza olacaktır. Arkasından bunun bitmesi gerekiyormuş. Hayatınızdan gitmesi gerekiyormuş. Ve sonrasında gerçekten bütün dilekleriniz kabul olacak büyücü kartıyla. O sizin önünüzü kapatan, ilerlemenizi engelleyen, sıkıntılar yaşatan olumsuz bir enerji hakimmiş orada. Ve onun bitmesi gerektiği için bittiğine inanın lütfen. Hiç üzülmeyin, hiç kafaya takmayın, yolunuza bakın. Sizin için hayırlısı böyleymiş akrep ve yükselen akrepler. Çok dikkatli olun. Sakın kendinizi heba etmeyin. Bitmesi gerekiyormuş çünkü. Önünüz hiçbir şekilde açılmayacakmış eğer ki bitmesi, bu sert bitiş her neyse, neyle ilgili yaşayacaksanız eğer Ağustos ayında veya yaşamaya başladınız, bazılarınız yaşıyor da olabilir ve yaşamanın sinyallerini de alıyor olabilirsiniz ve yaşayacak da olabilirsiniz. Hangisiyseniz eğer akrep ve yükselen akrepler üzülmeyin. Hayrınıza olan bir bitiş bu sizin ve bunu böyle kabul edin. İç sesinizi dinleyin. Zaten iç sesiniz size bunu söyleyecektir doğru olduğunu. Bir yanınız, canınız acısa da bitmesi gerekiyormuş. İç sesinizi ve iç dünyanıza yönlenin. Yeniden bir doğum söz konusu çünkü. O kadar çok bir kısır döngüye girmişsiniz ki akrepler bu durumla ilgili ve hiçbir şey yapamamışsınız. Dönüp dolaşıp hep aynı yerde durmuşsunuz. Dönüp dolaşıp aynı yerde durmuşsunuz. Hayır, artık bitme zamanı diyor. Evren artık tamam, sen bitiremiyorsun, bitecek bir şekilde. Sert bir şekilde de olsa bitecek hayatından ve sana yeniden bir doğuş vaat ediyorum diyor. Alın ve kabul edin. Bunun için kaynaklar arayabilirsiniz. Hayatınızı değiştirebilirsiniz. Farklı yönlere yönlenebilirsiniz. Faydalı olur sizler için.
Yeni yeni şeyler bulabilirsiniz. İş hayatınızda böyle bir bitiş yaşıyorsanız eğer, iş hayatınızda da yeni sektörlere, yeni alanlara, farklı alanlara yönlenmeniz sizin için çok faydalı olabilir. Ve bu kaynakları ararken de gözünüzü kulağınızı dört açın. Bu da sizin için önemli olacakmış. Fırsatları kaçırmayın derim ben size. Akrep ve yükselen akrepler, enerjileriniz ne söyler bakalım? Aileyle ilgili bir durum söz konusu. Aileniz çok aktif olabilir bu dönemde, Ağustos ayında. Ailenize belki çok fazla destek çıkabilir aileniz size. Veya bazı evli kişiler için de evleri, yuvaları, çocukları, eşleri her neyse ona sahip çıkma ya da onunla gündemleriniz söz konusu çok olabilir burada. Dönüm noktasına geldiğiniz bir süreç çünkü bitmesi gereken bir durummuş burada. Bitmesinin hayırlı olduğunu söyledim en başında. Şu anda da yine aynı şeyi söylüyorum. Bu enerjiyi alıyorum çünkü bitmesi en güzeli. Neyse artık bitmesi gereken, gitmesi gereken hayatınızdan gönderin ki siz de önünüzü açın. O blokajları temizleyin, o travmaları temizleyin ki size çok daha güzelleri <clears throat> hayatınıza gelsin. Arada bir boğazım da gıcık yapıyor. <clears throat> Tabii böyle çok fazla konuşunca böyle oluyor. Evet, dönüm noktasında olacağınız bir süreç akrep ve yükselen akrepler. Gidenlere, bitenlere üzülmeyin lütfen. Mottonuz bu olsun Ağustos ayında, üzülmeyin. Siz önünüze bakın, yolunuza bakın. Hayatınıza dahil olmak isteyen, yolunuza dahil olmak isteyen zaten gelecektir sizin hayatınıza. Bunu böyle düşünün. Devam edelim bakalım. Akreplere başka neler varmış? Evet, sağlam bir köprü olduğunu, aşk olduğunu ve bu aslında şans olduğunu, yeni bir aşk da gelebilir. Bitmiş bir aşkın içinde olanlarınız varsa eğer yeni bir sağlam bir ilişki size gelebilir Ağustos ayında akrep burçları. Aşk içeren, bolluk bereket içeren, şans içeren biri hayatınıza dahil olabilir. Tanıştığınız, yeni tanışacağınız kişilere dikkat edin. Bakın, inceleyin. Nasıl biri, nasıl bir şey hissediyor musunuz? Böyle hissiyat oluşan kişilere iyice bir analiz edin. Güzel de bir şans size geliyor aslında. O bitişin ardından işte evrenin hediyeleri size bir şekilde geliyor. Ama tabii bitirmeyi başarabilirseniz, sonlandırmayı başarabilirseniz, o enerjiden çıkabilirseniz, negatife düşmezseniz çok daha güzelleri hayatınıza doğru akmaya başlayacak sizin de. Enerjisi olarak da bunu veriyor akreplere. Ağustos ayında evet bitiş olsa da çok da güzel bir yeni başlangıç da söz konusu. Peki eril enerjisine söylermiş akrep ve yükselen akreplerin Ağustos ayında eril enerjilerin enerjileri neymiş?
Sen benim ruh eşimsin, varlığın beni değiştiriyor dedi. Evet, ruh eşleriniz karşınıza çıkabilir. Bu gelecek olan kişi ruh eşiniz olabilir. Diğer yarınız olabilir. Ruh eşlerinize dikkat edin. Veya hayatınızdaki kişinin böyle olduğunu hissediyorsanız onu net olarak algılayabilirsiniz. Akrep burçları Ağustos ayında, aa evet bu benim ruh eşim diyebilirsiniz Ağustos ayında. Burada da netlikler kazanabilir. Eğer böyle bir hissiyatınız yoksa, böyle bir yoksa hayatınızda ruh eşleriniz, ikiz alevleriniz, diğer yarılarınız hayatlarınıza dahil olabilir. Alın ve kabul edin. Siz de çağırın bakalım ruh eşlerinizi. Gelsin sizin hayatınıza Ağustos ayında. Peki dişil enerjiler ne enerjide olacak? Yeniden başlamak. Dişil enerji yeniden başlamak derdinde. Şimdi seninle aramızdaki her şeyi yakıp birlikte yeniden doğma zamanı. Diyor ki dişil enerjiler eskiyi bırakıp yeniden bir hayata, yeniden bir ilişkiye başlamak niyetinde. Yeniden başlamak. Yani hayatlarında kötü ilişki yaşadığı kişi de olabilir. Çok yara aldığı biri de olabilir ama sevdiği biri de olabilir. Onunla tekrardan geçmişi tamamen kenara bırakalım. Seninle yeniden sıfırdan başlayalım mantığında ya da geçmişi bırakıp yeniden başka birini hayatına alarak çok daha güzel hayatta tekrardan doğuma, yeniden bir doğuma enerjisinde de olma ihtimali var. Dişil enerjiler aşk istiyorlar burada ve tekrardan başlamak istiyorlar. Giden gitti, biten bitti mantığında da olabilirler. Akrep burçlarının dişil enerjileri. Peki aşk mesajınız ne olurmuş? Bakalım burada Ağustos ayında akrep burçlarının aşk mesajı ne geliyor? Sana gelmeyi çok düşündüm. Oo, <laughs> gelmek isteyen birisi var burada. Çok düşünmüş size geri gelmeyi, ulaşmayı, belki iletişim kurmayı ve çok düşünmüş ama düşünmüş. Yani gelir mi bilemem ama burada düşündüğünü söylüyor. Sana gelmeyi çok düşündüm. Ya sizin tepkinizden korkuyordu, hamle yapamadı. Ters tepki vereceksiniz, belki fevri çıkış yapacaksınız. Sizin tepkinizden, çünkü ne dereceyle gittiyse artık tabii onu kendi durumlarınıza göre ele alabilirsiniz. Ya cesaretini bulamadı, gelemedi. Çok düşünmüş ama sadece düşünmüş. Eyleme geçmemiş anladığım kadarıyla.
Belki bazıları Ağustos ayında eyleme de geçebilirler. Siz alın ve kabul edin bakalım. Belki gelirler. Hiç belli olmaz. Evet, akrep ve yükselen akrepler. Ağustos ayı burç yorumlarınız böyleydi. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. İnşallah Ağustos ayında her şey size kolaylıkla gelsin, güzellikle gelsin, hayrınıza olsun inşallah. Güzel bir ay diliyorum sizlere. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı teşekkür butonundan da teşekkürlerinizi iletmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.